Hasan Şahin 14.08.1999'da Akfel'le tanıştım.
Sadece 8-9 personelin görev yaptığı küçük çaplı bir firmaydı.
Eşimin müsaadesi olmamasına rağmen balkondan ayakkabılarımı giyerek iş görüşmesine gittim.
İlk işe geldiğim gün takım elbiselerimle gelmiştim.
O zaman tabii Akfel Endüstriyel Cihazlar Pazarlama AŞ diye firma vardı.
Küçük bir mutfağım vardı. 4 kişi 4 kişi yemek çekiyordum, yediriyordum.
Hiç yoktan, sıfırdan bir firma yaratmaya çalıştık.
Servisi de bizdik, satışı da bizdik. Yeri geliyor tahsilatı da biz yapıyorduk. Kargosuyla da ilgileniyorduk. Akşam oluyordu, gece geç vakitte tırı da boşaltıyorduk.
Biz sahaya çıktığımız için daha çok arıza konusunda ben tecrübeli olduğum için Hasan Bey'in telefonlara baktığını biliyorum aşağı inip.
Birliktelik vardı, bir samimiyet vardı, bir ne bileyim hani bir şeyi başarma hevesi vardı.
Bu 13 kişi gerçekten belki de 43 kişinin yaptığı iş çıkartıyordu.
Herkesin yapabileceği, gerçekleştirebileceği bir hayal değildi bu. Onun bir hayali vardı.
Böyle bir hayal gibi görüyorduk zaten. Yani işte fabrika kurulacak, işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Bize bir sürü şeyler anlatıyorlardı.
2005 yılında yaklaşık 70 kişilik bir şirketten fabrikasıyla, kişileriyle, personeliyle ve ürün gamıyla büyüyerek 2012 yılına geldik.
Özellikle radyatör ve kombi alanındaki yatırımları ve fabrikaları ikinci bir hamle yarattı bu şirkette.
Hendek fabrikada işte radyatör yatırımı yapıldı. Onun peşinden hemen 2007 yılında klima yatırımı yapıldı.
Samimi söylemek gerekirse bugünleri göreceğimizi aklımızın ucundan bile geçirmiş değildik.
Eğer bir ekip ruhu, bir takım ruhu varsa gerçekten orada başarı kaçınılmaz.
Önce Akfel'dik, sonra Akfel Pazarlama, Akfel Mühendislik, sonra Airfel, sonra holding bünyesine geçtik. Şimdi de bir dünya devi olduk. Daikin bünyesindeyiz.
Daikin'in markasını tabii Daikin olunca tanımaya başladık.
Daikin'in bir personeli olacağız aklımıza gelmemişti.
Daikin dünyanın sektörde devi.
Hasan Bey'in ilk üçe, yani bu sektörde soğutma, ısıtma ve soğutma sektöründe ilk üçe bu işe girdiğinden beri hedefinin bu olduğunu anladım.
Sektörünün bir numarası bir firmanın personeliyiz.
I know you're gonna dig this.